Herkese merhaba, Serpil'den Tarifler kanalına hoş geldiniz. Ben bugün sizler için çi börek tarifimi hazırlıyorum. Öncelikle karıştırma kabına 1 su bardağı süt, 1 su bardağı su, 1 tatlı kaşığı tuz, 1 tane yumurta ve 1 tane kabartma tozunu karıştırma kabına aldıktan sonra güzelce karıştırdım. Daha sonra kontrollü bir şekilde unumu ilave ediyorum. Toplamda 6 su bardağı un kullandım. Bu unun markasına göre değişkenlik gösterecektir. Unumuzu kontrollü bir şekilde ilave edersek daha iyi olacaktır. Hamurumuzu yoğurduk. Yoğurduktan sonra 20 dakika dinlenmeye bırakıyorum. Hamurumuz dinlenirken bu arada iç harcı için bir tane orta boy soğanı ince ince doğruyorum. Dilerseniz blenderdan da çekebilirsiniz. Ben biraz iri doğradım. Soğanları ne kadar ince doğrarsak o kadar iyi olacaktır. 400 gram kıyma kullandım. Kıymamızın üzerine doğramış olduğum soğanları ilave ediyorum. 1 çay kaşığı tuz, 1 çay kaşığı pul biber, 1 çay kaşığı toz biber ve yarım çay kaşığı karabiberi de karıştırma kabına aldıktan sonra bütün malzemelerimizi güzelce karıştırıyoruz. Yarım çay bardağı suyu da ilave ediyorum. Suyu harcımızın daha iyi kıvam alması için kattım. Gördüğünüz gibi hepsini güzelce karıştırdım. İç harcı hazır. Daha sonra tezgahıma bir miktar un serptikten sonra hamurumu alıyorum tezgaha. Daha sonra bezelere ayırıyorum.
Daha sonra avucumun içerisinde yuvarlayarak küçük bezeler haline getiriyorum. Hepsinin eşit olmasına özen gösterelim. Hala kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olup yorum yaparsanız birbirinden güzel tarifler için bildirim zilini açıp videomu sonuna kadar izleyerek bana destek verirseniz çok sevinirim. Buraya kadar gelen arkadaşlardan yorumlar kısmına emoji olabilir, çiçek olabilir, tarifim hakkında farklı fikirler olabilir. Yorumlar kısmına da yazarsanız çok sevinirim. Bezelerimizi güzelce dizdik. Üzerini temiz bir bezle kapatıyorum. Daha sonra yazma işlemine başlıyorum. Undan yardım alarak oklava ile yazıyorum. Bezemizin boyutu küçük servis tabağı boyutunda olacaktır. Dilerseniz daha da küçük yapabilirsiniz. İç harcımızdan bezemizin bir köşesine koyuyorum ve her tarafına gelecek bir şekilde yayıyorum. Yaydıktan sonra diğer tarafını da kapatıyorum. Ruletle kenarlarını kesiyorum. Daha sonra bir çatalla kenarlarına bastırarak kapatıyorum. Tavamızı ocağa aldıktan sonra bir su bardağı sıvı yağ kullandım. Yağımızın kızmasını bekliyorum. Bir hamur parçasından yardım alarak tavamızın içerisine atıyoruz. Yağımızın ısınıp ısınmadığını anlamak için. Kızgın ve bol yağda kızartırsak daha iyi olacaktır. Malzeme listesinin tamamı açıklama bölümünde olacaktır. Oradan da bakabilirsiniz. Gördüğünüz gibi nar gibi kızardı. Gerçekten de şahane oluyor. Ben tekrar bir tane daha göstermek istiyorum size. Oklavamla seri bir şekilde açıyorum. İçerisine iç harcından koyuyorum.
Tekrar diğer köşesini üzerine kapatıyorum. Bir rulet yardımıyla kenarlarını kesiyorum. Kenarındaki hamurlarını hiçbir şekilde ziyan etmedim. Tekrar bez haline getirip pişirdim. Tekrar kızgın yağda kızartıyorum. Gördüğünüz gibi. Bu işlem iki kişi tarafından yapılırsa daha iyi olacaktır. Hem iç harcını koyup hem kızartmak biraz zorlayıcı olabiliyor. O yüzden iki kişi tarafından yapılırsa daha kolay olacaktır. Gerçekten de muhteşem oluyor. Denemenizi kesinlikle tavsiye ediyorum. Gördüğünüz gibi çiğ böreklerimiz hazır. Ben size yakından göstermek istiyorum. İçerisindeki kıymanın nasıl piştiğini. Nar gibi kızardı. Gerçekten de muhteşem oldu. Hamurlanma ya da kıymasında pişmeme gibi bir durum olmadı. Gördüğünüz gibi tekrar göstermek istiyorum. Şahane oldu. Denemenizi kesinlikle tavsiye ediyorum. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Deneyen herkese şimdiden afiyet olsun. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle. Herkese hayırlı Ramazanlar diliyorum.